Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. AB kapalı aralığı A'dan B'ye kadar sayıları kapsar. A ve B de dahildir. Köşeli olması A ve B'nin dahil olduğunu gösteriyor. Bunu sayı doğrusunda gösterirsek şu pembe görünen yer A'dan başlıyor B'ye kadar bu kısmı ifade ediyor. A ile B'nin dahil olduğunda A ve B'yi ifade eden şu yuvarlakların içinin dolu olması gösteriyor. Bu sayı doğrusunu eşitsizlik ile de gösterebiliriz. X bu aralığın içindeki herhangi bir sayı olmak üzere x B'den küçük eşit, A'dan büyük eşittir. Bu sefer aralığımızda A tarafı açık. Bunu yuvarlak parantezden anlıyoruz ve sayı doğrusunda da bu yuvarlağın içinin boş olmasından anlıyoruz. B tarafı köşeli, yani B aralığa dahil. Ayrıca sayı doğrusunda da B'yi ifade eden yuvarlağın içi dolu ve aradaki noktalar da aralığa dahil. Bunu eşitsizlik olarak gösterirsek A dahil değil, burada eşitlik yok. Yukarıda bakın küçük eşit varken burada sadece küçüktür var. Ancak B yine dahil. A küçüktür x küçük eşittir B. A tarafı da B tarafı da dahil değil. İki tarafta yuvarlak. AB açık aralığını görüyoruz. Sayı doğrusunda da A'yı ifade eden ve B'yi ifade eden yuvarlakların içi boş. Sadece araları dahil. Bunu eşitsizlikle ifade edersek sayı doğrusundaki x'ler A'dan büyük, B'den küçük şeklinde ifade edilir. Eşitsizliği negatif bir sayıyla çarpar veya bölersek bu eşitsizliğe bakalım. Aynen denklemde olduğu gibi değişkenleri bir tarafa toplayalım. Bu x'i eksi x olarak sola alabiliriz. 3x zaten bu taraftaydı. Artı x eksi x olarak yanına geliyor. Eksi 2'yi de artı olarak sağa alabiliriz. Denklemlerdeki gibi devam ediyoruz. 3x'ten x çıktı. 2x kaldı. Küçük eşit 6 2 daha 8. Yine denklemlerde olduğu gibi iki tarafı da 2'ye bölersek x küçük eşittir. Aralık olarak da ifade edebiliriz. X küçük eşit 4 demek, x 4 ve 4'ten küçük olabilir demek. Bunu aralık olarak ifade edersek eksi sonsuz 4 aralığını bize verir. Eksi 2x artı 1 büyük eşit 7 eşitsizliğine bakacak olursak 1 karşıya eksi olarak atalım. Eksi olarak geleceği için 7'den 1 çıkarttık 6. Şimdi iki tarafı da eksi 2'ye böleceğiz veya çarpım durumundaki eksi 2'yi karşıya bölüm olarak atacağız. Yani eksi 2 ile bölme söz konusu olduğundan yön değiştirecek. Burada x kalacak. Büyük eşittir, küçük eşittir'e dönüşecek. 6'yı da eksi 2'ye bölersek. Burada şöyle de yapabilirdik. Eksi 2x'i sağa artı 2x olarak alırız. Artı 6'yı da sola eksi 6 olarak alırız. İki tarafı da 2'ye böldüğümüzde Eksi 3 büyük eşittir x buluruz. Dikkat edersek yani bu x küçük eşittir eksi 3 demektir. Yani bu iki ifade birbirinin aynısı. Sonuç olarak aralık olarak ifade ettiğimizde eksi sonsuz eksi 3 aralığını elde ederiz. Eksi 3 dahil. Sonsuz kısım hiçbir zaman dahil olmaz. Üst tarafta da yanlış yazmışız. Şunu da düzeltelim. 4 dahil olmalı. Yani 4'ün olduğu taraf köşeli olması gerekiyor. Eğer eşitsizlik burada olduğu gibi çift yönlü ise eksi 1'i artı 1 olarak karşıya attığımızda hem sağa hem sola atarız. Eksi 3 artı 1 eksi 2 küçük eşit. Burada artık 2x kaldı. 5 1 daha 6. Benzer şekilde çarpı 2 iki tarafı da bölü 2 olarak geçecek. Bunun sonucunda eksi 2 bölü 2 eksi 1. Ortada x kaldı. 6 bölü 2 3. Bunu da aralık olarak ifade edersek eksi 1'den 3'e kadar ve sınırlar dahil eksi 1 3 kapalı aralığını elde ederiz. Eşitsizlikte tüm taraflardan 2x atabiliriz. Buradan 2x attığımızda, yani 2x çıkarttığımızda artık x kalmıyor. En sağda da x kalmıyor. 5x'ten 2x çıkartırsak burada 3x kaldı. Şimdi 3x'i ortaya aldık. Başka x yok. 12'yi iki tarafa da eksi olarak attığımızda sol taraf eksi 12, eksi 12, eksi 24. Sağ tarafta 6 eksi 12, eksi 6. Şimdi her tarafı 3'e bölelim. Eksi 24'ü 3'e böldük. Eksi 8. Bu 3 de gitti. X ve eksi 6'yı 3'e böldük. Eksi 2. Eksi 8'den eksi 2'ye kadar eksi 8 ile eksi 2 dahil değil. Tam sayılar. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4 ve eksi 3. Bir önceki soruda yaptığımız gibi 2x'leri çıkartarak veya herhangi bir x'i çıkartarak katsayısıyla sadece ortada x bırakamıyoruz. Çünkü burada 2x varken burada eksi x var. Bunları ikişer ikişer çözmemiz gerekiyor. Önce şu iki ifadeyi alalım. Eksi x'i sağa alırsak 4x, x daha 5x. Eksi 5'te sola artı olarak alırsak 5, 5 daha 10. İki tarafı da 5'e böldüğümüzde burada x kalıyor. Onu da 5'e böldük 2. Yani soldaki ikiliden x büyüktür. Şimdi bu ikiliye bakalım. 2x'i sola alırsak 4x'ten 2x çıktı. 2x küçüktür. Eksi 5'i sağa aldık. Artı 5 oldu. 5'ten 1 çıkardık. 4. 2x küçüktür 4. O halde x küçüktür 2. X 2'den büyük ve x 2'den küçük. Bir sayı hem 2'den büyük hem de 2'den küçük olamayacağı için çözüm kümesi boş kümedir.
Eşitsizlik olarak da gösterebileceğimiz bu aralıkların kesişimi istenmiş. Bunu en güzel sayı doğrusunda görebiliriz. Soldaki küme eksi 2'den 6'ya kadar. Eksi 2'den başlıyoruz. 6'ya kadar gidiyoruz. Bunu böyle işaretleyelim. Eksi 2 dahil değil. 6 dahil. Sağdaki küme 1'den 8'e kadar. Bunu da böyle gösterelim. 1 de 8 de dahil. Bizden istenen kesişimleri, yani ortak yerler. Ortak yerlerin bu şekilde olduğunu görüyoruz. Ortak yerler buralar. Nereden nereye kadar? 1'den 6'ya kadar. Yine 1 2 kümeye de dahil, 6 da 2 kümeye de dahil. Dolayısıyla bunların kesişimi 1, 6 kapalı aralığı. X sadece ortada olduğu için normal çözüm yaparak M ve N'ye bağlı çözüm elde edelim. 3'ü iki tarafa da çarpı olarak atalım. 3m eksi 3 olacak burası. Ortada x artı 1 kaldı. Sağ tarafa attığımızda da 3n artı 6. 1'i de iki tarafa eksi olarak atarsak 3m eksi 3 bölü 2'den 1 çıkınca 2 kere 1 2, 3m eksi 3 eksi 2 de oradan geliyor. Eksi 5 bölü 2 olur. Ortada sadece x kaldı. Sağ tarafta da benzer şekilde eksi 1 olarak geldiğinde 5 ile çarpıldığında eksi 5 olacak. 6'dan 5 çıkartırsak 3n artı 1 bölü 5. Demek ki x 3m eksi 5 bölü 2'den büyük eşit 3n artı 1 bölü 5'ten küçük olacak. O halde çözüm kümesi zaten elimde 3m eksi 5 bölü 2 2 olur. 3n artı 1 bölü 5 de 8 olmalıdır. 3m eksi 5 bölü 2'yi 2'ye eşitlersek 2'yi karşıya çarpı olarak attık. 4. Eksi 5'i de artı olarak atarsak 4, 5 daha 9. Demek ki 3m eşittir 9. M eşittir 3 bulunur. 3n artı 1 bölü 5'i de 8'e eşitlersek 5'i çarpı olarak attık 40. 1 çıkardık 39. 3n eşittir 39. N eşittir 13. N eksi M isteniyor. 13 eksi 3 cevap 10. Bardakta 2m gram, pet şişede m artı 200 gram. Pet şişede daha fazla su varmış. Demek ki m artı 200 2m'den büyük. O halde bu eşitsizliği yazabiliriz. M'i sola alalım. 2m'den m çıkartırsak solda m, sağda ise 200 kaldı. Demek ki m 200'den küçük. M gram cinsinden bir doğal sayıymış. Ve bardakta en fazla su olmasını istiyoruz. Bardakta 2m var. Dolayısıyla m'i en fazla doğal sayı olarak 199 gram seçebiliriz. Bardak 2M olduğu için 199'u 2 ile çarparsak en fazla 398 gram su alabilir. X ve y'nin tam sayı olduğundan bahsetmiyor. X eksi y'nin tam sayı değerleri soruluyor. X ve y tam sayı olmadan da x eksi y tam sayı olabilir. Mesela 3,2'den 2,2 çıkarsa sonuç 1 olur ve bir tam sayı olur. Bunun gibi durumlarda x'in ve y'nin tam sayı olmasının zorunlu olmadığı durumlarda aralıklarla hareket etmemiz gerekir. Yani verilen aralıklardan bizim x eksi y'ye ait bir aralık oluşturmamız gerekiyor. Önce x'i oluşturalım. Ortada x kalmasını istiyorum. 1'i karşıya attım. 4 kaldı. 3'ü de bölü olarak atarsam sağ taraf 4 bölü 3. Sol taraf 1 eksi olarak geçti. Eksi 2, 3 de bölü olarak o zaman eksi 2 bölü 3. Şimdi önce y'yi elde edelim. 1 eksi olarak geçti. 8'den 1 çıkardım 7. Yine sol tarafa da eksi olarak geçtiğinde 2'den 1 çıkardım 1. Aralıklarla çıkarma yapamıyoruz. Ancak eksi y'yi elde edip toplama yapabiliriz. Yani eksi y'yi elde etmek için komple eşitsizliği eksi 1 ile çarpıyorum. Yön değiştiriyor. Elde edilir. Ortada eksi y var. Şimdi üsttekine göre yazmam lazım. Burada küçüktür küçüktür var. Eksi y neyden küçük? Eksi 1'den. O halde küçüktür eksi 1 yazabilirim. Sağdaki de aynı şey. Neyden büyük? Eksi 7'den. Bu şekilde yazabilirim. Şimdi alt alta toplayabiliriz. Sol taraf ortası x eksi y oldu zaten. Ve sağ taraf, sol taraftaki işlemleri yaparsak 3 kere 7 21, eksi 2 eksi 21, eksi 23 bölü 3. Sağ tarafta da 3 kere 1 3, 4'ten çıkartırsak 1 bölü 3. Demek ki x eksi 1 bölü 3 ile eksi 23 bölü 3 arasında değerler alabilir. Eksi 23 bölü 3, eksi 7 küsür bir şeyler, 1 bölü 3'te 0 küsür bir şeyler. Bu aradaki tam sayılar nelerdir? Eksi 7'den daha küçük olduğu için eksi 7 küsür, eksi 7 değeri de olabilir. O halde eksi 7'den 0'a kadar olan tam sayı değerlerini alabilir. Verilen aralığı kullanarak 3 eksi x için bir aralık bulmamız ve buradaki tam sayılı değerlerini toplamamız gerekiyor. Önce aralığı komple 3'e bölelim. Eksi 6'yı 3'e böldüm. Eksi 2, 3 eksi 3'e böldüm. X, 12'yi 3'e böldüm. 4. Eksi x elde etmek için eksi 1 ile çarpıyorum. Eksi 2'yi eksi 1 ile çarptım. 2. Yön değiştiriyor. Eksi ile çarptığım için eksi x yön değiştiriyor. Eksi 4.
Şimdi de 3 eksi x elde etmek için tüm taraflara 3 ekliyorum. 2'ye 3 ekledim. 5. Burası 3 eksi x, yani aradığım eksi 4'e 3 ekledim. Eksi 1. O halde 5 ile eksi 1 arasında değer alabilir. Eksi 1 değerinde büyük eşit olduğu için alabilir. Uygun değerleri yazdık. Toplarken 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. Sıfırın da bir etkisi yok. Topladığımızda 4, 3, 7, 2 daha 9. O halde istenen toplam 9.